Hadi bakalım başla bugün videomuzu, sen başla.
Merhaba arkadaşlar.
Konuşalım, günaydın.
Günaydın, anneannemin kanalına hoş geldiniz.
Uzun zaman sonra tekrar merhaba dersin. <laughs> Günaydın, günaydın, günaydın. Hayırlı, huzurlu sabahlar kıymetli takipçilerim. Allah'ın selamı, bereketi üzerlerinize olsun. Gönül dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız biz iyiyiz. Hamdolsun, şükürler olsun. Allah bugünümüzü aratmasın, kurban olduğum Mevlam. Allah herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Evlerine neşe versin. Dün kızım geldi. Amcamın gelini vardı. Bana amcamın gelini hemen, hemen kutlamaya gelmiş. Hem geçmiş olsun gelmiş. Sabah kahvaltısı yaptılar. Oturdular, kalktılar. Ondan sonra yine kalabalıktı arkadaşlar. Video çekemedim. Malum kalabalıkta video çekemiyorum. Dayım var, dayımın hanımı var, dayımın üç kızı vardı. Hem onlar da aynı şekilde geçmiş olsun gelmişler. Hem ev kutlamaya gelmişler. Biraz Nursey'im hazırlık yaptı. Biraz kendim hazırlık yaptım. Yedik, içtik. Misafirlerimiz gitti. Ondan sonra benim kızımın amcamın gelini de gece yemekten sonra onda gittiler arkadaşlar. Şeker koymamışız oğlum ya biz. Alabilecek misin sen şeker? Alamazsın. Ben alayım, dur. Hadi ben şeker alıp gelesi konuş bakalım.
Diyecek bir şeyim yok ki.
Neden yok annem?
Bilmem.
He? <laughs> Anlatırsın bakalım. Yüzme kursuna gidiyorsun dersin. Başka neler yapıyorsun?
Yakında futbol kursuna da başlayacağım.
Açık bağır, sesin anlaşılmıyor. Şimdi arkadaşlar Selim yüzme kursuna gidiyor. Ondan sonra şimdi futbol kursuna başlayacak. Ben de dün Seda'ya birazcık çocuğu dedim, dinlendirin yazın. Okullar açılmadan dedim. Daha çocuk nefes alamadı okullar kapanalı. Dün kaldı bizde. <laughs> Değil mi oğlum? <laughs> Anneannesinin güzel oğlu. Yarın teyzesinden çarşıya gidecekler. Ne yapacaksınız çarşıda? Hadi konuş bakalım, ne yapacaksınız çarşıda? İyi, teyzen seni ne yedirecek?
Pizza.
<laughs> Teyzesi bunu pizza yedirmeye götüreceğimiş arkadaşlar. Yarın teyzesinden bunlar gezecekler.
Oğlumla kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar biz. Bugün biz birazcık geç kalktık değil mi oğlum? Hadi gel. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Hı. Hadi simidin yağı süreyim mi? Dedesi bize de fırından sıcak simit almış gelmiş arkadaşlar. Ha, yağımız da kalmış. Al diye gel. Siz de nasıl sofra kurdunuz böyle? Yarısını koymuşsunuz, yarısını koymamışsınız. Seni! <laughs> Uyumuyor musun oğlum? Küserim bak hadi. Kahvaltı yapmadan olmaz. Şu yağı getir de süremedi üstüne. Hadi kuzum kalk.
Ne diyor?
Hadi gel oğlum. Sucuğu seviyorsun sen ya. Bir sucuk daha önemli. Arkadaşlar biraz dışarıdan ışık vuruyor da karanlık çıkıyor ama buraya vuruyoruz tripodu, yapacak bir şey yok.
Abi şey alalım perde.
Perde. Neden buraya perde taktırma? Şu yanını takacağız da. Annene bir de çekmeceden yağ bıçağı getir. Yağı sürer. Ben annene teyzemle sofraya koyayım dedi bu şimdi. Getir. Sofraya koymuşlar da yarım koymuşlar. Değil mi annene? Getir oğlum. Senin anne de kalacağım dedi de. Annesi de ağabeyin götüren seni getiren. Şimdi sen gittin mi senin anne gelecek hafta içi.
Hayır.
Evet.
Hayır, şöyle yapacağım ben.
Hı.
Ben yapacağım.
Tamam o zaman hadi böyle yap.
Ben yeni bir şey yapacağım. Bak şimdi. Ale gelecek ya.
Hı.
Ben eve gitmeyeceğim. Yine burada duracağım. Ale ile ikimiz de durmuş olacağız.
Ama neydi?
Ne?
Selim'i götüreceğiz, Ali'ye getireceğiz dedi.
Hayır.
Hı?
Öyle.
Dünden kalan kurabiyelerimiz, keklerimiz arkadaşlar. Beysemetimiz vardı. Sarma pişirdik. Nohut salatası yaptık. Patlıcanla biber közlemesi vardı. Onun yemeğini yaptık. Valla dayım yengem falan vardı galiba. Büyük bundan yana video çekmedim arkadaşlar. Kızlar da çıkmıyor zaten. Çocuklar vardı, kalabalıktık. Ses de çok çoktu. Hadi anneannem sucuğun soğuyor galiba kuzum. Hadi.
Çıkmayacağım.
E niye hiçbir şey yemem? Hadi anneannem. Ne yiyeceksin sen? Çikolata çalır mı?
Bunu ortasından keseceğim.
Kesiverir mi?
Evet, tam ortasından böyle. Tıt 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 diye.
Bir bakalım. Ne çalacağız onun ortasına?
Ben söylerim.
Gelin buyurun gelin arkadaşlar. Çay içelim. Kahvaltı yapalım hep beraber. Hah, kestik ortasında. Ne yapacaksın sen bunu şimdi? Ne çalalım üzerine?
Hiçbir şunun kahvaltı canı istiyor mu sabah sabah? Ye gari kuzum.
Bekle. Bunun altına
Sen yemedin ya, bak ben de canım istemiyor.
bunu süren, bunu süren, bunu süren, bunu süren.
Şimdi arkadaşlar kahvaltıyı yaptım mı bir işi girişeceğim. Nursel bugün arkadaşlarıyla gezmeye gidiyor. Çarşı pazar dolaşacaklarmış. Arkadaşlarının kimi çalışıyor, kimi evde diye hesabı bugün ayarlayacaklar işlerini. Başka ne süreceğiz oğlum digari?
Başka mı? Domates var mı?
Aynen bunun hiç çikolatanın üstünde domates olmaz oğlum. Bir bunu böyle ye. Süre dilivereyim mi yine de?
Ne?
Domates mi dileyeceğiz? Peynir koyan mı?
Yok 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 yok.
Böyle kapatıvereyim mi?
Olur.
Yani anlayacağınız bugün işler bana. Çayın dökülmesin. Şimdi kahvaltı sofrasını toplayacağım. Bir kıyıdan içerileri derineceğim, toplayacağım, süpüreceğim. İş çok arkadaşlar. İş biter mi? Allah razı olsun. Zehra yenge öyle diyor. Ne çok gelenin gidenin var diyor. Amanın diyor. Ne bitmez sülalen varmış. Arkadaşlar gerçekten biz çok geniş aileyiz. Benim eşimin ailesi de geniş ama ben kendi ailem daha çok geniş. Kendi akrabalarım daha çok geniş. Hatır sayıp geleni buyursunlar gelsinler, sefa getirmişler. Her zaman da söylüyorum, geleni gideni çok seviyorum arkadaşlar ben. Bir yere gitmesine de severim, gelene de severim, gidene de severim. Çok severim. Gece amcamın gelini benim kız. Bizim şurada yakında Gayalı tarafında Gayalı hamamları vardır arkadaşlar. Oraya gidelim diyorlar. Şimdi benim de sıcak su yasak birazcık durmak. Gitmeyin dedim. Hayır illa gidelim diyorlar. Şimdi millet benim muhabbetimi seviyor. Olsun ya amcamın gelini ama diyor sen bez orada diyor. Çay pişiriversin, sofra hazırlayıversin. Hep beraber yeriz içeriz diyorlar. İnşallah dedi. Bakalım evi tutacaklar. Bu önümüz hafta değil de bir 15 gün sonra. Gece aradılar çocuklar. Boş ev yokmuş. Bu Gayalı hamamları da Uşak'ın içinde arkadaşlar. Allah nasip ederse 15 gün sonra 2 gün 3 gün duram gelen diyorlar bakalım. Gidersek hep beraber gideceğiz. Amcamın kızı, amcamın gelini Seda, bizim kız, bizim gelin ayarlayacağız. Kadın kadını, bayan bayan arkadaşlar.
Hı?
Oradan ev tutam diyorlar.
Benim oğlum da gidecek yüzecek burada. Bıcı bıcı yapacak. Benim kuzumun boyu uzamış arkadaşlar. Selim'imin boyu uzamış. Ondan sonra bir taraftan da dişi benim oğlumun. Kimi dişleri çıkıyor ki tekrar tekrar dişlerini düzüyor. Ama zayıflamış. Hadi gel tripodumuzu kapatalım da birazdan bir daha açalım. Hadi çayından iç. Kapat gel bakalım hadi. Kırmızıyı bas.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Oğlumla kahvaltımızı yaptık değil mi oğlum? Ben işlerimi gördüm arkadaşlar. Mutfağımı derledim, topladım. Masamı temizledim, bulaşıklarımı yıkadım. Tezgahımı da şöyle tertemiz parıldattım. Tekrar arkadaşlar çay suyu koydum kettle'ıma. Suyum kaynadı. Selim çay içecek balkonda. Anneanne diye çay keyfi yapan mı diye. Çocuk anneannesi çayı sevdiğinden o da seviyor. Ama bugün hava arkadaşlar baya baya soğuk. Biz mutfağı arkadaşlar şöyle halı aldık. Nursevim'den geçen. Bu kaydırmaz halılar diyorlar ya, ondan birazcık iyisi bu. Altları dağılmayacak şekilde aldık. Şöyle güzel rengi. Biraz koyu aldım arkadaşlar rengine. Şöyle bordomsu, turuncu, yeşilimsi karışık. Halımızın rengi şöyle. Biraz kir götürsün diye arkadaşlar. Mutfak biliyorsunuz devamlı durulan bir yer olduğu için. Dur kuzum be. <laughs> Bir de sakız çiğniyor ya. Bıttı bıttı çok çiğniyor benim oğlum. Benim mutfak biraz uzun boylu arkadaşlar. Şöyle masanın altından kaplayacak şekilde kapının yanına kadar ta şöyle aldık yolluğumuza.
Ana yırtılı mı?
İyi oldu. Bütün aldım arkadaşlar.
Anne bu yırtık mı?
Hı. Yok, orasını kestirdik. Duvarı tam denk geliyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şuraya yolluk almadık. Bu 2 metre eninde. Uzunluğu da 4 metreye yakın diyen sizlere gel arkadaşlar. Bütün aldık. Halı flex gibi. İyi oldu.
Burası, burası, burası.
Hı? Orayı da ayrıtan kalan parçaya masanın altında ora. Bu ucunda kaldı anneannem yarım metre kadar kestirdik başucundan. Ona dedim kenarlarını kıvırıverin. Ona da aldım. Ona da masanın altına doğru koyduk şöyle.
Burayı niye kestir?
İyi oldu.
Burayı niye kestirmedin?
Oraya kestirmedim kalan anneannem. Duvara denk geliyor ya. Bozmayayım diye kestirmedik. İyi oldu orası da. Güzel oldu. Şuraya da bir paspas koyduk. Şurası zaten çamaşırlarımızı atıyoruz.
Ama tamam. Bura burada olacak.
Öyle mi olacak? Azıcık daha ısıtılsan biraz daha ısıtıl.
Ha, iyi oldu. Ha, iyi oldu anneannem. Parça paspaslarımız vardı. Onları da koyduk. Tam değil. İnanın arkadaşlar havada bir soğuk bir soğuk. Pek çok soğuk. Fırıl fırıl esiyor. Buz gibi hava arkadaşlar. Merdivenlerimi melen dernedim, topladım, süpürdüm, geldim. Dün yıkadım. Misafirlerimiz vardı arkadaşlar. Bugün de kalan işlerimizi gördük. Değil mi anneannem? Şimdi oğlumla çay içeceğiz galiba. Çayı pişirip keyfi yapacağız. <laughs> Tüh. Selim dondurma yedi kendi. Dedesi gelse dondurma almış. Külahına da aldık. Selim'i yapıveriyoruz. <laughs> Kuzumla biz çayımızı içelim.
Anne buralar şeylenmiş. Anne buralar şeylenmiş.
Heh. Islanmış mı? Sen dondurma damlatmışsın. Selim ellemedi Silem kuzum oraya.
Hayır ben dondurma anlatmadım.
Elleme sen ben silen oraya. Hiç kimseler yok arkadaşlar, havalar soğuk. İşeceğim ben bir bahçeye varıp geleceğim. Çoktan beri gittiğim yolda bir bahçede acık çapağıncık yerim oraya çapırarak geleceğim arkadaşlar.
Evet önce dondurma damlatmışım.
Hı hı, ben bilmem annene. Daha dayın geliyor paşkide. Üşümüyor mu bu çocuk bilmem. Ha arkadaşlar hani böyle sonbahar havası var gibi. Hava soğur ya, ta öyle bir hava var. Soğumsu. Nereye gittin geldin oğlum? Bir merhaba dersin. Heh, pek güzel diyorsun gale. Gri, kahverengi. Ondan sonra beyaz. Siyah beyaz. Maşallah dayın kuşları da.
Gri beyaz.
Bak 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 sıra verdi nasıl gidiyorlar Selim. Öyle uçur gel bakalım oradan yürü de. Usulca bir koşturma. Ürkütme. Aa buradalar. Halil.
Beyaz.
Bak oğlum be. Gel gel girme kafanı vuracaksın. <laughs>
Dayı. Başka birisi geldi. Vursana.
Koşma koşma.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Tavuklar senin mi? Tavuklar senin mi?
Tamam tamam gel çık çık oğlum.
Bir tane kaldı.
Ağır bak orada çivi var köşede.
Bir tane kaldı.
Elleme elleme gel. Koşturma oğlum öyle koşturma. Ha bak bunlar deden uçuruyor böyle gel sen be. Gel bir gel. Uçuruyor deden. Ha.
<laughs> Ağır ağır bak, yürüyemeyenler var. Görün mü öyle mi kuzum?
Bilemem ben.
Koşturmadan. Deden onlar bak bak bak. Şşt, şşt, şşt diyor böyle. Fırça sapından uçurmaya çalışıyor onlara. Hah, bak onlar ya, onlar şunlar küçük daha ya.
Biliyorum onları, biliyorum.
Tamam gel gel, gel onlar tamam gittiler.
Bak bunlar yavru, bu yavru bir tanesi. Şu yavru.
Gördünüz mü arkadaşlar? Benim oğlum boyunu gidiyor boyuna. Tospikim benim. Benim oğlanın arkadaşları da arkadaşlar. Hava da soğuk, avluda oturuyorlar. <laughs> Avlunun içindeler. Tamam gel gel. Gel gel kuzum tamam. Kapatma kapatma. Öbürkü kuşlar giremez anneannem yavruları var. Kapatma.
Buranın içinde ne var?
Orada bir şey yok.
Bakacağım.
Yok oğlum bir şey inanmıyorum lan yok. Gazlar vardı çıkar deden. Kafanı vurarsın. Çok şükür bin şükür. Uşak Bozkuş köyünden herkese kucak dolusu selamlar. Bahçemizi çoktan beri geçmedik. Bugün de hava ultra. Yoncamızı geçen biçtirdik. Ottan olmadı. Tekrar inşallah yeşeriye bakalım. Olursa arkadaşlar. Yağmur da çilemeye başladı. Sulayam komşuların suyundan dediydik ya. İnşallah yağarsa sulanır diye umutluyuz. Umut ediyoruz. Evet arkadaşlar. Gönül dostlarım. Domates fidanlarımız azıcık canlanmaya başladı. Şöyle. Domatesler benim daha büyümeden çiçek açmaya başlamış arkadaşlar. Şunu bakın. Birer kaşık boylarından çiçeklemişler. Gördünüz mü? Daha büyüyen yok, koyan yok arkadaşlar. Şu domatesler Zehra yengemin serasından getirmiştim ben onlara. Salkım domates herhalde. Aha benim semizlikler çıktı. Pek güzel vallahi. Açık götüren de salata bari yapayım. Ondan sonra arkadaşlar. Maşallah 40 bin kere maşallah. Salatalıklarım da şöyle karaya düzdü. Birinciyi çapaladık, ikinciyi de çapaladık arkadaşlar. Tertemiz oldu şöyle anından beraber. Şundan sonra birazcık gübre attık. Buğdaylar attığımız gübreden azıcık alakoduyduk. Şurada acı biber yarım karık. Şurada tatlı biber, fasulyem bakın tiyek saldı. Orada bir kat daha çapalanacak arkadaşlar. Şu ikisi çapalanacak. Şu fasulyem de yarımı çapaların galiba bakalım. Bamyalan veren güzel oldu ama burada arkadaşlar şansım mıdır? Öte yanına ganyaş, burası da saz. Saz deriz. Arpalar buğdaylar yerde herkesin arkadaşlar. Arpalar buğdaylar biçilendi. Bamyalan bakın bir. Gördünüz mü? Yanı başındakiler saz. Onlar vurulacak.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan da olur. Dört karıkta iki karığın alt katını çapaladım. Üst katı çapalanacak. Dün de sertlikten çapalayamadık arkadaşlar. Eşim evin suyundan suladı. İnşallah bakalım şöyle acık baş uçlarından vurayım da. Ben bitmez de. Acık vurduğum kadar vurayım. Şu uzun fasulye, börülce diyorlar. Şu da bamya. Aşılanacak yerlerini aşılacağım. Eşim dün çapayı bile evet de yine de kesmiyor. Gördünüz mü sazları? Bu sene herkesin bahçesi öyle arkadaşlar. Yağmur çamur derken çamur arkadaşlar biraz da. Gördünüz mü çamurlar hatta iyice oturuşmamış. Azıcık daha çamur. Hani bu sazlar nasıl çapalanır? Bir de yağmur yağıverse bak gari sen. Temelli önünü geçilmez arkadaşlar. Aha bak tüh. Biber gitti, gitti biber. Lafı da aldım, gitti biber. Tutmuş biber gitti. Yeri bomboş kaldı. Tüh. Arkadaşlar biber gitti vallahi. Kocaman biberi kestirdik bile bile ya. Tüh. Bir gün daha durması lazım. Birazcık daha çamur. Şöyle şu yoluk biberleri düzenliyorum ben de. Bunlar çapalanmayacak ben arkadaşlar. Yarın sabah gelen de erkenden çapalayan bari. Egal Allah bereketinden versin. Olursa yeriz, olmazsa da ne edeyim arkadaşlar. İyi yine maşallah biraz gübre bübre attık da iyi toparladı. Çünkü geç ektik sağ. Milletten sonra ektik. İkinci de ne olacak? Arpalar, buğdaylar sarardı arkadaşlar iyice. Galip içeriler girdi herhalde bizim köye. Ya girdi ya girecek. Maşallah güzel arpalar, buğdaylar.